Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta nasıl bedava taş kazanabileceğinizi anlatacağım. Bize bir program gerekli. Bunu Safari'den indireceğiz. Bu linki açıklamada bulabilirsiniz. Getcashforapps.com Download for iOS seçeneğine tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Ve bende zaten vardı ve yeniden bunu indirecek. Yani siz de indirecek. İndirilmesini bekleyelim dilerseniz. Bu programda uygulama indirerek puan kazanacağız. Reklam yapan bir uygulama diyebiliriz. Ve 3000 puan olunca bize bir kart alacağız. İstediğimiz kartı. Yani Amazon kart olabilir, iTunes gift kart olabilir. Bunun gibi kartlar alabiliriz. Evet, yüklemesini tamamladığı zaman bunu da açacağız ve size göstereceğim. Sizde yüklendiği zaman sizden bir kod isteyecek. Siz bu kod yerine benim verdiğim kodu girerseniz eğer, cancel demek yerine benim verdiğim kodu girerseniz eğer 20 puanla başlayacaksınız ve bu sizin yararınıza olacak arkadaşlar. Daha fazla puan için benim vereceğim açıklamada da bulunan kodu girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz indirilmesini bekleyelim. Zaten şu an bekliyoruz. Sizde daha hızlı yüklenecektir arkadaşlar. Ben de çok uygulama olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Ve biraz daha bekleyelim.
Evet, yüklendi arkadaşlar. Açalım uygulamamızı. Sizde burada register ve login seçeneği çıkacak. Siz register'dan üyelik alacaksınız. Yani üye olacaksınız kendi e-mailinizde. Üyeliği zaten olanlar da giriş yapacak. İşte böyle arkadaşlar programlar var. Burada bunları indirdikçe şurada yazıyor zaten 8 puan oldu falan yazıyor. Reward kısmında biriktirdiğiniz puanlarla alabileceğiniz kartları gösteriyor. Neredeyse tüm kartlardan var. Burada işte benim davet kodum. Siz bu kodu girdiğiniz zaman arkadaşlar 20 puanla başlayacaksınız. 1C220B. Bunu zaten açıklamada da bulabileceksiniz. Eğer bu kodu girerseniz ikimiz de kazanmış olacağız. Ayrıca siz de 20 puanla başlayacaksınız. Onun dışında bu videodan söyleyeceğim başka bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.